Hepinize merhaba arkadaşlar. İnternette yatırım yaparak, referans toplayarak para kazandığımız trx mining sitelerinin yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü sitemizin adı arkadaşlar hivetrx.com. Yeni çıkmış bir site. Bugün sizlerle beraber sisteme hem 30 tronluk bir deneme yatırım yapacağız. Hemen ardından da deneme çekimi yapacağız. Yatırım yaptığımızda günlük ne kadar kazanıyoruz? Bunlara ayrıca referans kazançlarına bakacağız. Öncelikle kayıt aşamasına geçelim arkadaşlar. Açıklama kısmına bıraktığım linki tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Kayıt açarken arkadaşlar bizden e-mail adresi istiyor. Daha sonra giriş şifresini belirleyip yazıyoruz. Onun altında güvenlik şifresi var. Güvenlik şifresini para çekerken kullanacağız. Bu yüzden bu da önemli arkadaşlar. Giriş şifresiyle güvenlik şifresini aynı yapabilirsiniz. Davet kodu benim linkime tıkladığınız için dolu olarak gelecek, herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Daha sonra registration butonuna basarak kaydınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar siteye ilk giriş yaptığımızda bakın 9999 tronla başlatıyor bize ilk kayıt ödülü olarak. Burada yine yatırım çekim butonları, davet butonu. Altında ana cüzdanımız ve referanslardan gelen kazancın olduğu cüzdan, üye sayısı ve aldığı yatırım toplam olarak ve son olarak da global partnerlerini koymuşlar arkadaşlar. Transaction kısmında arkadaşlar ana bakiyemizin her gün %5.76'sı kadar bakın burada yazıyor. Toplayabiliyoruz. 24 saatte bir gelip buradan al diyerek ana bakiyemizi arttırabiliyoruz arkadaşlar. Ancak verilen bu ilk kayıt bonusu ve transaction kısmından gelen günlük bonuslar direkt olarak çekilebilir bonuslar değiller arkadaşlar. Buralardan çekim yapmak için öncelikle bir yatırım yapmış olmamız gerekiyor. Yatırım yaptıktan sonra bize sitenin günlük olarak bir yüzdeliği açılıyor. O yüzdelikte her gün buradan para çekebiliyoruz. Şimdi sizlerle beraber hemen yatırımı da yapalım arkadaşlar. Deposit kısmına tıkladım. Bakın bana bir TRX adresi verdi. Minimum 5 tron gönderebiliyorum. İstediğim borsadan gönderebilirim. Bunu buradan kopyaladım ve Binance'e geçiyorum arkadaşlar. Listeden Tron'u bulup çekmeye tıklıyorum. Adres kısmına kopyaladığım adresi yapıştırdım. Tutara da 31 yazıyorum. Siteye 30 tron yollayacağım. 1 tron da ücret alacak benden. Bu yüzden 31 yazdım arkadaşlar. Çekmeye tıkladım. Devam diyorum. Bu kodları girip videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, 30 tronluk gönderimim Binance hesabımdan çıktı. Para çıktıktan sonra arkadaşlar geliyorum siteye, Recharge Completed butonuna bir kere basıyorum. Evet arkadaşlar, yatırdığım 30 tronu bakın profilde TRX Deposit Amount kısmında görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber hızlıca çekim de yapalım. Bakın Withdraw butonuna tıklıyorum. Bana 0.86'lık bir limit açtı arkadaşlar. Bu da günlük sitenin kazancının %2.88 olduğunu gösteriyor bize. Şimdi çekim de yapalım arkadaşlar. 0,86'yı kota kısmına yazıyorum. Daha sonra adres kısmına Binance'ten aldığım TRX adresimi yapıştırdım. Ve son olarak da arkadaşlar kayıt açarken oluşturduğum güvenlik şifremi girdim ve confirmation butonuna tıklıyorum. Bakın çekim başarılı yazdı burada. Bakın hesabımdan zaten eksildi arkadaşlar çektiğim miktar.
Bunun benim Binance hesabıma geçmesi birazcık zaman alacak. Ben de bu sırada sizlere takım kazancından bahsetmek istiyorum. Bakın share kısmında sizin linkiniz bulunuyor. Bu linki buradan copy link deyip sosyal medya hesaplarınızda paylaştığınızda birisi gelir ve üye olursa onun yaptığı yatırımdan arkadaşlar %10 kazanıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin 1000 tron yatırım yaptı, siz 100 tron kazanıyorsunuz. İster yatırım yapmış olun, ister yapmamış olun. Referansınız yatırım yaparsa ondan para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Team kısmına geliyorum. Burada 3 level derinliği var. %10, %5 ve %2 şeklinde toplamda %17'lik kazancınız var. Söylediğim gibi level 1 üyeniz sizin linkinizle kayıt olan kişi ve %10 kazandırıyor. Level 2 üyeniz %5, level 3'te %2 kazandırıyor arkadaşlar. Referanstan gelen kazancı çekmek için arkadaşlar Withdraw'da bakın Basic Account yerine Komisyon Account var. Burada düşüyor arkadaşlar buraya. Bakın şu anda 0 yazıyor benim. Burası atıyorum 1000 oldu. Siz buraya direkt olarak çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Yüzdelik olarak bölünmeden hemen 1000'i yazıp Binance hesabınıza hangi borsayı kullanıyorsunuz o hesabınıza çekebiliyorsunuz. Limitsiz bir şekilde. Takım kazançları sistemde bu şekilde arkadaşlar. Günlük kazançları görmek için bakın ortadaki mavi butona tıkladım. Bakın VIP 1 olarak geçiyor. 5 tron ve 100 bin tron arası yatırım yapmış kişiler ve günlük çekim limitleri %2.88 arkadaşlar. Bizi ilgilendiren kısım da zaten burası. Şimdi Binance hesabımıza bakalım arkadaşlar. Para hesabımıza geçmiş mi? Binance'e geliyorum, buradan kapatıyorum bunu. Geri geliyorum arkadaşlar. 0.86 tronluk bir çekimimiz vardı siteden. İşlem geçmişine tıklıyorum. Evet arkadaşlar, 0.86 tronluk ödemem. Bakın 5.51'de hesabıma geçmiş, tamamlandı olarak yazıyor. Site zaten yeni bir site arkadaşlar. Ödemelerini yapacaktır illaki. Sitenin ödemesini yaptığını kanıtlamış olduk bu şekilde. Site içerisinde herhangi bir sorun yaşarsanız bakın yukarıda müşteri hizmetlerinin butonu var. Buna tıkladığınızda sizi müşteri hizmetlerine yönlendiriyor arkadaşlar. Bakın Hivetrx adına buna mesaj atarak sorununuzu çözebiliyorsunuz herhangi bir sorunda. Yine yukarıda bakın ben white paper'ını daha önceden açmıştım sizlere. 28 sayfalık bir white paper'ları var arkadaşlar. Şöyle biraz küçültelim, tam olarak görelim. Bakın 28 sayfalık Hivetrx adına hazırlanmış bir white paper. Bu tür şeyler arkadaşlar gerçek mi değil mi ona bir şey demiyorum. Bu size kalmış tamamen. Ancak benim bunları göstermemin nedeni arkadaşlar, bir TRX sitesine yatırım yapacaksak nelere dikkat etmemiz gerekiyorsa onları gösteriyorum. Siteyle ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Hepinize şimdiden bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki kazanç sitemizde görüşmek üzere arkadaşlar.